Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Brawl Stars'ta kutular geri geldi. Evet, bu kutular dört gün için mi sınırlı yoksa e, kalıcı şekilde mi geldi? Bunu da yorum kısmına yazarsanız güzel olur. Hem star hediyesi hem kutularımı açacağız. Bunu da dediğim gibi yazarsanız süper olur. Evet, şurada gördüğünüz gibi küçük kupa kutusu var. Büyük kupa kutusu, mega kupa kutusu var. Omega kupa kutusu var. Bir de ultra kupa kutusu var. Bunun fiyatı da pahalı bu arada. iki yüz kırk yedi elmas diyor. Aslında bu iki yüz elli elmas. Ee, yuvarlasanız iki yüz elli işte. Omega kutu da güzel aslında. Ondan da bir sürü ödül çıkıyor. Yani ultra kutu gibi. Omega'dan da güzel şeyler çıkıyor ama Mega kutudan fazla güzel şeyler çıkmıyor. Eskisi gibi yani. Evet, bugün başka bir karakterle oynayacağım.
Time to steal the show.
Lola ile oynayacağım bu sefer. Hatta birinci seviye olduğu için tekte oynayacağım. Bu arada klan, Clash of Clans'ta da klan arıyorum. Ee, klan öneriniz varsa olduğunuz klanı önerirseniz süper olur. Ben de gelirim.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
I D'nizi yazarsanız güzel olur. Klanın I D'sini tabii ki. Ben de gelmeye çalışırım. Evet. Şimdi şunu da yaptıktan sonra hadi.
Hola, darling.
Süpersin Lola. Let's go.
I'm an icon, a legend, and the moment.
He, ne oldu El Primo?
Hola, darling.
Neyse o şey olsun. Klonu ölsün hiç. Ee, fark etmez yani.
I'm an icon, a legend, and the moment.
Klonu falan olsun fark etmez.
Hola, darling.
Sonuçta şeyi tekrar çıkıyor ya, klonu. E ne oldu Oli? Oli öyle pes edersin işte. Oli.
Hmm. Banana mı?
Hola, darling.
Adam gitmiş adını muz koymuş.
Hola, darling.
Evet, hadi let's go. Naber banana?
Glitz and glamour. How dare Hola, darling.
Nereye kaçıyorsun bakayım sen?
Who wants an autograph?
Poco'ya bak. İyi cesaret.
Glitz and glamour.
Yanımda olsun şöyle klonum.
Hola, darling.
Klon benden küçük bu arada. Klon benden küçük. Şöyle görünüş olarak. Ben uzunum. Klon da minnacık.
I'm an icon, a legend, and the moment.
E klon ilerlesene. Orada kaldı garibim.
How dare you?
Bu arada çark sistemi gelecekmiş galiba.
Oh, baby.
O nasıl olacak onu merak ediyorum. Eğer olacaksa. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. V X. Hmm.
Look at the eyes, Chico.
V X.
They never lie. Turbo time!
Max'e bak.
Excuse me. Time to steal the show.
Ne oldu Colette'cim? Böyle kalırsın işte.
Hola, darling. Who wants an autograph? Double trouble. Excuse.
Çifte karşı birsin. Max.
Acaba Omega kutuyu mu açsam ya? Eğer Omega kutuyu açmamı istiyorsanız yorum kısmına yazarsanız süper olur. Ben de oradan görmüş olurum. Eğer istiyorsanız tabii ki açabilirim. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Bunu da söyledikten sonra akşam Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.